Balık besleme oyunu başlıyor.
Oyuncu aile.
Evet canlar, balık besleme oyununda yepyeni bölümdeyiz. Tabii ki yeni balıklar deneyeceğiz yani. Yeni balıklar denemezsek olmaz.
Bence timsah olalım, hepsini yiyelim, işimiz bitsin.
Hayır. Bugün en küçük balıklardan birini olacağız. Mürekkep balığı olacağız. Çünkü canlar öyle istemiş. Canlar demiş küçük balıklardan birini oynar mısın abi? Büyük balıklar oynamak çok basit canlar. Herkes oynar. Mesela beğeni atmak herkesin yapacağı bir iş değil. Gerçek canlar yapar beğeniyi. Siz gerçek cansanız zaten beğeni attınız.
Ben de öyle düşünüyorum ve...
O yüzden biz de gerçek canların isteğini kırmayıp burada mürekkep balığını oynayacağız.
Ya hayır ya.
Ve 7 altın. Minicik bir şey. Baksana çok tatlı. Çok sevimli bir şey. Bak ağzına bak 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 bak.
Ya biz var ya.
Bak ne yapıyor ağzını açarken şöyle. Bak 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 ağza bak ağza. <laughs>
Ya var ya biz var yem olduk, gelin.
Şimdi herkes bizi yiyebilir.
Gelin biz yemiz ya. Evet.
O şekilde davranmamız lazım. O yüzden bizim sakin böyle güzel yerlere gitmemiz lazım.
Evet.
Mesela karşılar güzeldi. Deniz yıldızını beğenmiyorduk. Şu an deniz yıldızı bizim için bulunmaz bir nimet.
Evet çünkü küçücüğüz. Belki deniz yıldızı bile bizden büyük olabilir.
Aynen. Ya belki 6, 7, 8 level olabilirsek canlar. Sesi mi yok oyunun?
6, 7, 8. Evet biraz şey geliyor. Az geliyor ses.
Oyunun sesini açtım canlar. Ya çok az ıstırıyor. 0,8 ıstırıyor.
Şuna bak ya.
Şunu 4 kere de 5 kere de mi? 5 kere de yiyoruz.
5 kere de böldük.
Ama canlar dediğim gibi büyük balığını herkes oynar.
Anca yiyoruz.
Timsah herkes oynar. Timsah olmak kolaydır. Timsah olunca kimse sizi yiyemez.
Ya bırak.
Ama bir mürekkep balığı olmak çok zordur.
Çok zorlanıyorsan git köpek balığı oyna.
Hayır ya canlar.
Köpek balığını herkes yiyor. Kimse zannetmesin ki köpek balığı herkesi yiyor.
Aynen.
Aksine herkes köpek balığını böyle alıp kürdan niyetine karıştırıyor dişlerini.
Köpek balığı oynamak da zor. Yalnız mürekkep balığı oynamak daha zormuş ama hızlı level atladık. 2 level olduk. Güzel güzel canlar.
Bu şeyle büyüyor. Deniz yıldızını yiyek yiyek büyüyek.
Aynen çünkü zaten çok fazla yiyeceğim bir şey yok. Kestane, deniz yıldızı ne bulsan yiyeceğim. Biraz sonra 3-4 level olduğu zaman balıklara saldıracağım.
Neyse. Balıklara saldıracağız bir de.
15 kişiye saldırdım diye balıklara koşup saldıracağım.
<laughs> Ne iğrenç güldüm.
<laughs> Canlar yapacak bir şey yok. Küçükseniz haddinizi bileceksiniz yani. Büyüklere gidip saldırmayacaksınız.
Şurada bir tane daha var, gitti.
Yani bizim için kestane bulunmaz nimet.
Onu da ye.
Çok severiz.
Kestane, gölgem, palamut, altı yaprak üstü. <laughs> Ya ben diyorum ilkokulda bir sıkıntı yaşadım be.
Aa balık. Ben bunu hüp yapabilir miyim?
<laughs>
Yapamıyorum. Yani sen de büyüksün haliyle ama sen hızlısın. Ben seni yiyemem.
Sen hızlısın, ben aşağıda şey görüyorum.
Bir de bu XP vermeyecek zaten ya. Ben bunu niye saldırıyorum ki buna?
Niye vermiyor?
Baksana öldüremiyorum bile. Hayır hayır. Çok az ıstırıyorum. Bu böyle gitmez ki. Bayıltamadım bile ben bunu.
Oho da minnacık balığa biz
Ve XP vermeyecek bu. Bir şey söyleyeyim. Deniz yıldızının 5'te 1'i falan verecek. Dostum her yerin lekeli şeyli oldu.
o kadar ısırdın. Hatır hutur.
Gel bari yiyelim yani o kadar.
Yani şey olmadı ki.
<laughs> Şu an küçük küçük ıstırıyorum.
Şu an ne yapıyorsun? Tadına mı bakıyorsun sadece?
Aa güzel XP verdi.
3 olduk. Git sen şu yerdeki kestaneyi falan ye.
Aynen. Aynen biz şimdi bunları yiyelim canım. İyi güzel 2-2 ıstırmaya başladım. 1.3 mü ıstırıyordum? Öyle bir şey ıstırıyordum. Ya az ıstırıyordum, güzel ıstırdım. Bak 0.8 ıstırıyordum.
Sıfır küsürlerle başladık biz.
Bunu 0.8 ıstırıyordum, 1'e çıkmışım.
Biz bu yollara sıfır sıfırlarla
Aynen aynen. Yani canlar kolay değil. Bir mürekkep balığı oynuyorsanız, kocaman okyanusta timsahlarla köpek balıklarıyla yaşıyorsanız haddinizi bileceksiniz.
Şu tarafta vardı bak. Öbür tarafa git. Öbür tarafa, şu tarafa, şurada.
Şurada mı? Şurada var değil mi?
Evet.
Yani haddinizi bileceksiniz. Önce böyle şey yiyeceksiniz. Deniz yıldızı, kestane, minik balık, hamsi, aynen.
Önce bir aynen.
Küçük şey.
Hamsi bile değil. Bu ne?
Ama aradan bir şey doğdu gitti. Dostum seni yemeyeceğim, bir daha uğraşamayacağım.
Ha işte. Ama 3 yaptı.
Yengeç olsun. Yengeç falan bulursak onlar yerim.
3 yaptı. Yengeç seni var ya ne yapar biliyor musun?
Yiyeyim mi diyorsun bunu?
Yengeç seni var ya ne yapar?
Isıramadım.
Isıramıyorsun, o da kaçıyor.
Çok hızlı kaçıyorsun. Istırdım. Hayır şu ısırınca bırakmasam şöyle seri seri ıstırmaya başladığım zaman bu 3 yaptı ama bence bak şöyleydi.
Hani ısırıp bırakıyorsun.
Zaten şu an bir şey daha yesem 4 olacağım hemen. Bunu yiyince 4 oldum sanıyoruz biz kendimizi.
Öyle mi diyorsun?
Aynen aynen. Hayır hayır sen kimsin?
<laughs>
Seni de ıstırırım. Gel buraya.
Ava giderken avlanmak nedir ya?
Sen kimsin? 2-2 ıstırıyorum seni. Haddini bil, sen beni 1-1 ıstırıyorsun. Ay bu da bizi ıstırıyor.
Hayır.
Bildiğin savaş var. Minik balıklar arasında savaş.
Hayır, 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 hayır. Öleceğiz, canımız gidiyoruz.
Ama bunun canı fazlaysa bizim 7 canımız, 8 canımız, 7 canımız.
Gidiyoruz, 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 gidiyoruz.
Hayır hayır bence de gidiyoruz. Bunun çünkü canı fazla gibi. 5, 5, 5 bayıltacak bizi birazdan.
Gidiyoruz. Öldük. Ölmek üzereyiz.
Ben onu 2-2 ıstırıyorum ama.
Ölmek üzereyiz.
Bayıldı mı? Bayıldı mı? Hayır, hayır bayılmamış.
Hayır, hayır.
Bayıldı mı? Bayıldı, bayıldı, bayıldı.
Ya var ya 2 oldu.
Bir candan döndüm.
2, 2, 2.
2 candan döndük, bayıldı. Şu an bize saldıran bir şey yoksa güzel.
Ya artık şunu.
3 canımız artıyor. Şu an bayıldı ama 2 kere daha ıstırsa bitirdiydi.
Ya. <laughs> Çok zor.
Canlar küçük balık olmak çok zor.
Bir de sen minnak, sen kimsin? Kimdin sen?
Yani ha, güzel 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 güzel.
Git bir de bizim yemeğimizi.
Ya çok XP vermiyor. Bir şey söyleyeyim mi? Yani bildiğin kestane yeseydik aynı XP'yi alacaktık.
Ayrıca yaralandık.
Aynen. Hiç yani boşa yaralandığımıza değmedi.
Kestane yiyelim, şu kuytularda kestane yok mu ya?
Bence canlar bu bölümde level alabildiğimiz kadar hızlı level almaya çalışalım.
Merhaba dostum.
Şu an ya bunlar yıldız filan, yıldız filan bizim için bulunmaz nimet.
Seni kim attı buraya?
Bak 1.1 ısırmaya başladık, gördün mü?
Gördün mü ağzı yüzü gülen şeyi, maskeyi.
<laughs> Niye?
Burada nya diyordu.
Aa orada bir şey var.
Hayır.
Ona gitmeyelim biz. Şurada biz kestanemizi yiyelim.
Hayır, hayır.
Tatlı tatlı minnak minnak kestane yemeye devam edelim canlar.
Kestaneye. Şuna bak.
Yani herkes haddini bilecek yani diyorum ya. Küçüksen küçüklüğünü bileceksin. Buralar güzel.
Aynen ama işte buralar. Ah buralar ah.
Burada büyük balık yok bence. Buralar hep küçük. Bak yengeç bak mesela. Yengeçler güzel XP veriyordu sanki yanlış hatırlamıyorsam.
Yengeci yiyecek yıldız boyutta değilsin.
Ama bir tane et parçası falan bulsam. Et parçası falan bulsam onu bir yesem 200-300 level olurum biliyor musun?
Biz o et parçasını da 6 ayda yeriz.
Aynen geç yerim ama 200-300 level olurum. Yukarıdan bir şey uçuyor.
İşte o evet.
Neydin dostum sen? Zarar vermeyeceksen bana sıkıntı yok. Arkadaş olabiliriz.
O sen diyorsun ki bir et parçası. Burası iyiymiş ya.
Bura güzel aynen.
Yıldız yönünde zenginiz.
Canlar ben de diyorum bu bölümün sonuna kadar 10 level olup yengeçle savaşırsak bence güzel. 5 olduk. Çünkü yani mürekkep balığısın yani.
Yani.
Ne yapacaksın? Gidip köpek balığını yiyecek halin yok. Ama güzel ısırmaya başladık.
Neyse ki çabuk yiyor artık.
Aynen aynen.
Yıldızları biraz geç yiyor ama. Kestaneyi çabuk yiyor.
Yıldızları 3 ısırık.
Yıldızları geç yiyor.
3 kere ısırıyoruz yani. Diğerlerinde hüp yapıyorduk. Hiç ısırmıyorduk böyle. Hatta geçerken falan yanlışlıkla yiyorduk.
Evet ya.
<laughs> Bunu da 3 kere ısırıyoruz.
Neydi o balıklar? Ah neydi o balıklar?
Ya ama her zaman büyük oynanmaz. Yani birazcık da küçükleri oynayıp büyüklerin kıymetini anlamak lazım.
Ben anladım. Hemen geçebilir miyiz?
<laughs> Hayır.
Ben şu anda anladım bak hemen.
Bak şurada bir şey var giden. Ne oldu? Bir akıntıya kapılmış.
Bak ters dönüyor.
Yiyeceğim seni. Tam. 19 XP geldi.
Nam mı?
Güzel. 6 level olduk.
Ya şunları bir hüp yapabilsem var ya aslında hızlı gelişeceğim. Yani ısırmak çok zamanımı alıyor. Burada bir şey varmış.
Ha şurada var.
Yıldız varmış. Güzel.
Tepete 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 tepete.
Nam yapabilir miyim sizi? Yapamıyorum hala. Benim bundan nam yapmam için herhalde 12-13 level olmam lazım.
Ya var ya, sen 10 level olayım şeye saldırayım diyorsun.
Köpek balığına saldırayım istiyorum.
<laughs> Hayır.
Ama böyle bir şeylere saldıracağım yani.
Zaten şunları şey yapamıyorsun.
Canlar bölümün sonunda kesinlikle bir şeylere saldıracağım yani. Böyle bomboş bitirmeyeceğim. Ha şunu yiyemiyorum.
Bomboş. Kalbimin odaları bomboş.
<laughs> Bura güzel, bura güzel.
Bir akıntı var ama. Bir değişik bir olay var yani.
Aynen burada dediğin gibi denizin sanırım üstüne yakınız canlar. Kıyıya yakınız, o yüzden dalgalar var.
Biz şu an sahildeki şeyleri yiyoruz.
Aynen yıldızlar yiyoruz. Yapacak bir şey yok. Buralar temiz diyoruz.
Yani deniz yıldızlarını biz ne yapalım? Herkes herkese bir vesile, bir nimet, bir yiyecek oluyor. Ne yapalım?
<laughs> Tipi çok komik ama ya.
Aa şurada ne var? Evet ya, el gibi durmuyor mu? Şöyle bir el gibi şöyle.
Aynen ağzı çok komik. Ya mürekkep balığında oynamadık demeyiz. Şunu böyle hüp yapsam ya artık. Hüp hadi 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 hadi.
Hüp diye içine çek beni.
İki kere ısırıyorum hala ya.
3.1 nedir ya?
Neyse 6 olduk canlar. Dediğin gibi diğerinde 5000 falan ısırıyorduk en büyük.
3.1 nedir ya? Biz daha önümüzdeki yıldızı yiyemiyoruz ki millete nereye şey yapacağız ya?
Neyse 7 level olduk. 7 level olduk. Dediğim gibi yengeçlerle falan savaşabiliriz diye düşünüyorum.
Bence yerdeki fosil balıklarla savaşın.
Öyle mi diyorsun?
Yoksa daha da savaşamayız yani.
Canlar bilmiyorum. 10 level olunca yani denizin sonunda artık köpek balığı mı olur, başka balık mı olur?
Ya şu aldığımızı yiyemiyoruz ya.
Yani gidip ısıracağım kuyruğunda. Yapacak bir şey yok.
Şu an ısırdığımız anda o 10 leveli şeye dökeceğiz. Çöpe dökeceğiz.
Ya yapacak bir şey yok. Bölümün sonunda olacağız zaten canlar. Ne yapayım?
Çöpe atacağız.
Olsun.
Çöpe atacağız.
Olsun. Sonunda bir ısırmak istiyorum.
Ondan sonra
Bir yengeç bulsam onunla da savaşacağım.
ah yengeçler, ah neredesiniz, yemek arıyoruz.
Ya şu an dediğin gibi burada hiç kimse yok. Burası sanki bize ayrılmış bir bölge gibi.
Ya işte fosiller var. Şurada izler falan var.
Yengeçleri biri toplamış. Yemiş.
Kim yedi ki acaba ki?
<laughs> Bilmiyorum.
Vallahi hüp diye içine çeken balıklar gördük yengeçleri.
Aynen aynen biz de öyle yapıyorduk. Geçerken hepsini topluyorduk canlar. Ama yani yapacak bir şey yok.
İşte o yüzden
Bu balıkla da diyorum ya biraz gelişip şansımızı denememiz lazım. 7 level olduk bile yani. 8 olduk şu an. Güzel güzel, 34 canımız var. Artık daha hızlı ısırıyoruz.
ya bu balıkla gelişebilmek dünyanın en zor işi gibi.
Bence de en zor şey. Artık 2.2 ısırıyoruz ama 0.8 ısırıyorduk farkındaysan. 2.2'ye çıktık.
Allah razı olsun. O kadar yedik. 1 milyon tane şey yedik.
Ya 50 level falan olunca herhalde yengece kafa tutarız.
50 levelde.
<laughs> Bilmiyorum. Yengeç görsem ısıracağım.
Şunu da çek bari.
Şunu da çekeceğim hüp diye. Hüp.
50 level ne ya? Atın beni denizlere diyeceğim ama denizde de bunlar var.
Ama 4 falan ısırmaya bak. 4 falan ısırmaya başladık. Yani 4 level ya güzel, 2.2 ısırdık. 10 level olunca artık saldıralım bence birilerine.
10 level o.
Aynen 10 level olunca saldıralım canlar. Yap. Aa!
<laughs> Ne oldu? Ne oldu? Kim yedi bizi? Maviler yedi değil mi?
İnsafsızlar. Öyle gelinir mi? Aklım gitti. Canlar o kısmı gördünüz mü siz bilmiyorum ama bildiğin aklım gitti. Yani aklım gitti, karette karette oldum.
<laughs> Tiplere bak.
Çok korktum ya. Çok korktum.
Biz ama artık savaşa hazırdık.
Nasıl ıstırdı? Bir tane ıstırdı. Hatta ıstırmadı. Geçerken ben dişine takıldım, öldüm.
<laughs> Hep yaptım.
Neyse şu biraz gezelim canlar ya.
Bence de. Yem olarak dolaşalım biraz şurada.
Gideyim bir şey ıstırayım bakayım. Istıracak bir şey bulursam arkadan sinsice ıstıracağım.
Ya ne bir
Böyle komiklik şaka yapan minik bıcırıklar vardır ya. Aslında böyle hiçbir şey yapamayacaktır ama abisine falan dayılanır. Öyle yapacağım.
abisi bir tane vursa yapışacak.
Aynen. O minik bıcırık gibi gidip ıstıracağım.
İşte vuracağız.
Timsah var mı timsah? <laughs>
Oo, bir de timsah köpek balığını da geçtim. Timsaha kafa tutuyoruz. Var mı? Varsa gelsin timsah falan.
Yani bir ıstıralım ama çok korktum ya. Ben ilk defa böyle korktum. İçim titredi.
Geri <laughs> yandan yandan.
Hiç fark etmedim. Bir anda böyle diş görünce. Düşünsene böyle.
Dedi.
Yolda dalmış yürüyorsun telefona bakarken bir tane kocaman dişli ağız.
<laughs>
<laughs> Köpek balığı geldim.
Aha, aha.
O kuyruğundan ıstıracağım senin.
Geldim. Bu bir de köpek balığı değil, şu diğer koca dişli var ya.
Sen benim olacaksın.
<laughs>
Nam.
Nam mı?
Nam nam. Nam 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 dönemiyorum.
Nam mı? <laughs> Abi kızdı.
Anam anam.
Yiyecek bizi.
<laughs> Ha gördün mü dişler yani normalde canlar dişin amacı böyle bir şeyleri ezsin parçalasın diye.
Aa, gittik. Yutağına gittik.
O da o amaçla dişini açtı ama bak kapattı, baktı içinde bir şey yok.
Bak şöyle geldik biz. Şuradan geçtik gittik.
Bu nereye gitti ya diyor. Ama haberi yok ki oradan girip mideye gittik.
<laughs> Yok.
Ağzında arıyor ama <laughs> hiçbir şey yok.
Tipe bak.
Sen nasıl bir şeysin ya? Seni de oynayacağız.
Bence de oynayalım.
Canlar mükemmel sayıda beğeni atınca seni de oynayacağız.
Bunlar büyük değil mi ya?
Çok güzel tipin.
Ay ne balığına benziyor bu böyle.
Değişik bir tipi var. Değil mi? Böyle çok değişik bir balığa benziyor.
Köpek balığı da değil bu, hırlayan balık.
Hırlayan balık.
<laughs>
<laughs> Canlar devamının gelmesini istiyorsanız mükemmel sayıda beğeni atmayı unutmayın.
Kanalımıza buradan abone olabilirsiniz.
Burada çok güzel bir video var.
Burada da çok güzel bir video var.
İzlemediyseniz onları da kaçırmayın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.